Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dönüşüm geometrisini işleyeceğiz. Daha doğrusu dönüşüm geometrisinin bir konusu olan yansımayı işleyeceğiz. Yansıma, öteleme ve döndürme hareketleri dönüşüm geometrisinin konuları. Bugün sadece biz yansımayı bu dersimizde göreceğiz. Şimdi yansıma deyince ne aklımıza geliyor? Ayna aklımıza gelir değil mi? Aynadan bizim yansımamız ya da herhangi bir nesnenin yansıması, görüntüsü ne olur? Bizim sorumuz bu olacak. Yani herhangi bir cismin, herhangi bir harfin, herhangi bir geometrik şeklin, yani kısacası herhangi bir nesnenin bir aynanın önüne koyduğumuz zaman görüntüsü nasıl olur? Şöyle bir aynamız var arkadaşlar. Aynanın yüzü bu tarafta, bu tarafı arka tarafı. Şimdi bu E harfine baktığımız zaman bu E harfinin aynada görüntüsü şu şekilde oluyor. Yani şu birinci hal, esas nesnemiz bu. Aynadaki görüntüsü bu şekilde olur arkadaşlar. Niye? Şu noktayı ele alalım. Bu nokta aynada aynaya aynı uzaklıkta öbür tarafa doğru görüntüsü oluşur arkadaşlar. Yani şu noktanın görüntüsü şurada oluşur. Şu noktanın görüntüsü gene aynı mesafe aynaya şu noktada oluşur. Şu noktayı ele alalım. Şu noktanın görüntüsü ayna ile arasındaki mesafe, atıyorum şurası bir santim olsun. Yine bir santim uzaklıkta bu noktada oluşur. Şu noktaya bakalım. Bakın aradaki çizgi zaten ters çevrilmiş bir şekilde olsa da aynen kalıyor dikkat ederseniz. Nokta nokta incelersek çok daha iyi anlarız. Şu noktanın görüntüsü, bakın şöyle bir mesafe var aynaya. Ben gene aynadan aynı mesafe kadar uzaklıkta bu noktayı oluşturur. Yani genel olarak aynı şekilde şu nokta, şu, şu kadar bir mesafe var arada. Aynı mesafeyi kat ederim. Bu noktada oluşur. Şu noktanın görüntüsü de şurada oluşur. Yani sonuç olarak gördüğünüz gibi E ters çevrilmiş bir şekilde görüntüsü oluşmuş oluyor. Bizim yansımada yapacağımız şey bunu anlamak, bunun mantığını anlamak arkadaşlar. Şu kediye bakalım. Korkmuş bir kedi var burada. Şu ortada aynamız var bizim. Yani şurasının ayna olduğunu düşünüyoruz. Şurası ayna. Bakın dikkat ederseniz şu kulağını ele alalım. Şu kulağının şu aynaya olan mesafesi ile şu kulağının, bakın aynı kulak değil mi? Şu kulağın aynaya olan mesafesi aynıdır. İşte aynada görüntüde nokta bazlı düşünürseniz her zaman çok daha rahat anlarsınız arkadaşlar.
Şimdi koordinat sisteminde neye göre biz e, yansımayı alacağız? Şimdi bu arada yansıma demek simetri demek arkadaşlar. İkisi aynı şey. Bazı sorularda x'e göre simetrik, simetriğini sorar. Bazı sorularda x'e göre yansımasını sorar. İkisi de aynı şey. Sadece laf kalabalığı yapıp kafanızı karıştırmaya çalışıyorlar. Simetriklikle yansıma aynı şeydir. Şimdi şu üçgeni öncelikle koordinat sistemimizi biliyorsunuz. Yatay eksen x ekseni, dikey eksen y ekseni olarak gösteriliyor. Şu ortada da şurası da orijin. Şurası da orijin. Sıfıra sıfır noktası yani. Sıfıra sıfır noktası. Şu gösterimi birazdan göstereceğiz. Orijin diye de karşınıza çıkabilir. Orijin diye de aklınız karışmasın. İkisi de aynı şey. Şimdi şu üçgeni ele alalım. Birinci şeklimiz bu. Bunun x'e göre bize yansımasını soruyor. X'e göre simetri. Ne olur? Bakın nokta nokta alırsak dediğim gibi çok daha rahat anlayacaksınız. Şu noktanın x eksenimiz şu. X'e göre simetriğini aldığı için şöyle bir mesafe var. Şöyle. Aynı şekilde bir mesafe kadar daha aşağı doğru gitmesi lazım. X'e göre aldığımız için yani şu nokta şu noktada olacak. Şu nokta şu noktada olacak bakın. Çünkü aynı mesafe kadar aşağı indim. Şu noktaya bakıyorum. Aynı mesafe şu kadar mesafe daha x eksenine göre aldığım için aşağı indim. Bakın sonra noktaları birleştirdiğim zaman şekli çözerim. Yani siz beni dinleyin, nokta şeklinde gidin arkadaşlar. Hiçbir şekilde yanlış yapmazsınız. Birazcık karışık bir konu gibi görünüyor çünkü. Ama bu nokta e, metodunu uygularsanız hiçbir şekilde yanlış yapmazsınız. Şuraya bakalım. Burada da diyor ki birinci şeklim şuymuş. Bu bir yamuk. Hatta dik bir yamuk. Y'ye göre simetriğini ya da yansımasını benden istiyor. Bakın gene nokta bazlı bakıyorum. Şu noktanın Y'ye göre artık alacağım. Y'ye göre simetriği şu kadar mesafe var değil mi arada? Aynı o kadar mesafe daha Y'ye göre gidersem şu noktayı bulurum. Şu noktaya bakarım. Şöyle bir mesafe var. Aynı şekilde bir mesafede alırsam şu noktaya gelir. Şu noktaya bakalım. Şuradan şu kadar, buradan da bu kadar mesafe alırım. Bu noktaya gelir. Şu noktaya bakalım. Gene Y'ye ne kadar uzaklığı varsa ta gene Y'nin tam tersine göre de o kadar uzaklığı var derim. Şu nokta. Noktaları birleştiririm. Şeklimi bulurum. Gene şurada bir E, cisim, E harfimiz var. X'e göre simetriğini bul diyor bana. Bunu biraz önce yapmıştık aslında. Bakın şu şeklin aynısı. Şuraya bakalım. Bir de şuraya bakalım. Şurada bir aynamız vardı. E'nin görüntüsü şu şekilde oluyordu değil mi? Bakın burada E'nin görüntüsü X'e göre alıyorum. Bakın şöyle. Şu şekilde oluyor.
Şöyle, pardon bu X olmayacak, Y olacak. Y'ye göre alıyorum. Bakın Y ekseni şurada aynam Y ekseni değil mi? Y'ye göre alıyorum. O zaman şu nokta burada oluyor. Şu, şöyle sarıyla göstereyim. Bu nokta burada oluyor. Nokta nokta baktığımız zaman gene şuradaki şeklin aynısı olmuş oluyor. Bakın burada da aynamız bu. Y ekseni değil mi bu? Şuraya bakalım. Burada da bana B harfi vermiş. Birinci halim bu. Bana ikinci halini soruyor. Yani şunu bulmamızı istiyor. Orijine göre simetriğini. Orijin neydi? sıfıra sıfır noktası değil mi? Şurası. Burası sıfıra sıfır noktası. Şuraya göre simetrini alırsam bu şekilde keskin olmayan şekillerde nokta birazcık patlıyor. Niye? Aslında patlamış olmuyor. Çok daha fazla nokta çizmemiz lazım ama burada da olayın mantığını anladıktan sonra zaten çok rahatlıkla yapıyoruz. Bakın şu nokta şu şekilde aynen simetrini alın. Şu kadar mesafe gitmiş. Gene şu kadar daha mesafe gidecek. Şurada olacak. Alt noktaya bakalım. Şu kadar mesafe gidecek. Bakın şurada olacak. Yani tam olarak simetriği. Yani B ters dönmüş oluyor. Simetriğini aldığımız zaman orijine göre. Yani zaten şurada olacağını anlayabiliyoruz değil mi? Şuraya göre alırsak şu şekil. Yani şuraya göre burada olmaz herhalde. Ya da şuraya göre burada olmaz. Tam şu şekilde olur ve tam olarak tersine dönmüş oluyor şeklimiz. Şimdi yine x eksenine göre şu şeklimizi alalım. Dikkat etmemiz gereken şurada nokta şu. Gene nokta nokta yapalım. Şu noktamız şurada en üstü. Şu kadar bir mesafemiz var. X eksenine göre alıyoruz. Şu kadar mesafemiz var. Şu kadar da mesafe gittiğimizde bu noktanın görüntüsü şurada olur. Şu noktanın görüntüsü şurada olur. Şu noktanın görüntüsü bakın şöyle aldım. Şuradan şöyle bir mesafem var. Yine şurada mesafe şurada olur. Şunun da görüntüsü gördüğünüz gibi burada olur. Şu kadar mesafem var, bu kadar mesafem var arada. Aynı şekilde bunları da yaparsam şu noktanın görüntüsü şurada olur, şurada olur. Bakın şu noktanın x'e göre uzaklığına bakıyorum. Aynı uzaklıkta aşağı indiriyorum. Şu noktanın şöyle bir mesafem var. Şöyle bir mesafede buradan alacağım. Şurada olur. Bu noktanın da görüyorsunuz bakın şurada birazcık boşluk var. Aynı boşluktan şu kadar da var. Peki ben noktaları birleştirince gene aynı E harfini elde ediyorum. Görüyorsunuz. Aslında bu E harfi ters döndü ama E harfinin özelliğinden dolayı, şeklinden dolayı gene aynı harf oldu. O yüzden bu E harfi gibi harflere dikkat edelim arkadaşlar. Sorularda E ve şu şekilde H harfi özellikle çıkıyor.
Burada da H harfine bakalım. H harfi birinci durumumuz bu. Şuradaki şeklimiz yani H harfimiz Y'ye göre simetriğini soruyor bana. Gene nokta nokta baktığımız zaman şu noktaya bakalım. Bakın üçgen, E, H gibi harfler ya da A da olabilir ya da üçgen, e, yamuk gibi şeylerde noktayı çok rahatlıkla yapabiliyoruz. B birazcık böyle e, yumuşak yuvarlak hatlar olduğu zaman o zaman zaten olayın mantığından bakacağız. Şuradaki noktamın Y'ye göre simetriği, şurada şöyle bir mesafem var, şurada da şöyle bir mesafem var. Bakın şurada olacak. Şu noktanın simetriği şu kadar bir mesafem var Y'den. Bu zaman burada olacak. Şuraya bakayım, şu noktama. Şu noktam şu kadarcık bir mesafe var. Aynı mesafeye Y eksenini baz alarak şurada olacak simetriği. Gene şu noktama bakıyorum. Şurada olacak. Şu noktalarıma da bakalım. Bak şurada bir noktam var. Şöyle şu kadar mesafem var. Şu kadar daha mesafe gidersem burası olur. Şu nokta şu kadar mesafem var arada. Aynı mesafeyi kat edersem bu olur. Ve ben noktaları birleştirdiğim zaman gene aynı harf çıkıyor bakın. H harfi burada da aynısı çıktı buraya. Bu aslında ters döndü Y'ye göre ama H harfinin özelliğinden dolayı, özelliği dediğim şeklinden dolayı yani gene aynı şekilde bir görüntü ortaya çıktı. O yüzden burada E harfi ve H harfi gibi harflere mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir de koordinat sisteminde noktaların X'e göre, Y'ye göre, orijine göre simetrikler, simetriklik durumlarına bakalım. Ne dedik? Yansıma demek, simetri demek. İkisi de aynı şey arkadaşlar. Burada bakın A noktamız var. Noktaların A şeklinde gösterilir. Büyük harfle gösteriliyor. X koordinat, koordinat sisteminde X eksenim ve Y eksenim. X eksenine biz apsis de diyebiliyoruz bu arada. Çıkabilir karşınıza. Ya da O X ekseni de denilebiliyor. Y'ye de ordinat, bakın koordinat değil, ordinat ya da O Y ekseni de denilebilir. Karşınıza bunlar da çıkabilir. Yani X'e göre yansıması değil de ordinata göre yansıması derse ben onun Y ekseni olduğunu bileceğim. Apsise göre simetri derse ya da X eksenine göre simetri ya da yansıması aynı şey zaten, onu bileceğim. Şimdi bu A noktamız şurada bir nokta. Bakıyorum. Burası orijindi. Şurası tam orta nokta, sıfıra sıfır noktası. Burası bir, burası iki, burası üç. Bakın A noktamın adı, parantez açıyorum. Şuraya x ekseni yazılır. İlk yazılan virgül. Şurası sıfır noktası, bir noktası, iki noktası, üç noktası. Şurası da dört noktası değil mi? Virgül, ondan sonra ikinci kısma da y'deki nokta, nokta yazılır. Yani üç virgül dört. A noktası üçe dört demektir bu. Şimdi bunun biz x'e göre simetriğini alalım.
X'e göre simetrini alınca x eksenin bu. X'e göre simetrini alınca bakın şu nokta şuraya kadar bir mesafem var. Ne kadar o mesafem? Burada ölçebiliyorum. dört. O zaman bir, iki, üç, dört. Yani şuradan dört aşağı gitmem lazım değil mi? X ekseninde simetrini almak için. Yani şöyle nokta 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 çizeyim. Şöyle çizeyim. Şu nokta olmaz mı? Bakın. A'da aşağı doğru dört birim gitmiş. bir, iki, üç, dört. X'e göre simetriğinde bunun aşağıda olur yansıması ve dört birim şeklinde olur. Yani şu nokta olur. Ben buna B noktası diyeyim. Farklı bir nokta çünkü. Farklı bir nokta ismiyle adlandırmam gerekiyor. Ne olur peki bunun e, X'i ve Y'si? Bakın X değişti mi? X gene üç. O zaman X'imi yazıyorum. Y ne oldu peki? Y şurası oldu. Burası ne, nedir? Y ekseninde. Burası sıfırdı. Burası eksi bir değil mi? Eksi iki aşağı doğru eksi. Eksi üç, eksi dört oldu. O zaman benim A noktasının x eksenine göre simetri deyince üçe eksi dört noktasını elde etmiş oldum. Peki A noktasının <clears throat> Y'ye göre simetriğini alayım. A noktasının şu y eksenine göre simetriği şurada olmaz mı? Şurada bir yerlerde. Peki tam olarak nerede olur? Bakalım. Şu kadar bir mesafem var. Bu mesafe ne kadarmış? X ekseninde bir, iki, üç kadar bir mesafeymiş. Zaten üç. O zaman bir, iki, üç kadar da buraya gideceğim. Yani benim noktam şurada olması lazım. Şöyle çizelim. Çizemedik. Y'ye göre simetriğine baktığım zaman tam olarak aynı mesafede uzaklık Y'ye göre. Şu kadar mesafem. Şurada da şu kadar mesafem olacak. Bu mesafem burada üçmüş. bir, iki, üç. Burada da bir, iki, üç olacak. O zaman ben bu noktanın adına da C diyeyim hadi. C noktasının X'i ne oldu? Bakın A noktasının X'i üçtü. C noktasının X ekseni üzerindeki iz düşümü bakın nerede? Burada. Burası ne, neyi ifade ediyor bize? Burası sıfırsa sayı doğrusu bu. Bildiğiniz bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. Burası sıfır. Burası eksi bir. Burası eksi iki. Burası da eksi üç. O zaman benim x'im eksi üçte. Peki y nerede? Y'nin iz düşümü. Bakın takip ettiğim zaman y değişmedi. O zaman y'm de dört olmuş oldu. Peki A noktasını ordinat, orijine göre, ordinata dedim bak. Orijine göre yani sıfır virgül sıfır noktasına göre eğer simetriğini alırsam, bakın şöyle bir çizgi çektiğim zaman şöyle şöyle nokta nokta tam olarak şurada olmaz mı? Şöyle simetriği tam olarak şu noktada olur. Yani ben şu noktayı devam ettiriyorum şöyle. Şu nok şunları da şöyle çiziyorum görmeniz açısından. Tam olarak şurada olur bakın. Şuraya göre simetri şu noktanın. Şu, şu mesafeyle şu mesafe aynı.
Peki ben buna da D noktası diyeyim. Peki D noktasının X ve Y'si, apsisi ve ordinatı ne oldu peki? Şu noktaya baktığım zaman D noktasına X'i gördüğüm gibi gidiyorum. Eksi üçte. Y'si peki kaç olur? Y'ye doğru gidiyorum. Eksi dörtte. Şimdi simetriklik, yansımalığın aynı şey olduğunu söyledik. Apsis, ordinat, orijin ne demek olduğunu gösterdik. Koordinat sistemimizi gösterdik. Simetrikliklerini tek tek yazdık. Şimdi burada bir şey gözlemlememiz lazım bizim. İleride sürekli bu şekilde sayı doğrusunda işlem yapmamamız için büyük bir kolaylık sağlayacak bu bize. Bakalım. Şimdi A noktamız üç ve dört iken X'e göre yansımada ne oldu? Nerede X'e göre yansıma? Şurası değil mi? Şu X'e göre yansımamız. üçe eksi dört oldu. Yani X'in işareti aynı kaldı. Y'nin işareti değişti bakın. O zaman biz ne diyeceğiz? Herhangi bir noktanın X'e göre yansıması ya da X'e göre simetriğinde X aynen kalıyor. Neyin işareti değişiyor? Y'nin işareti değişiyor diyeceğiz. Y'ye göre yansımaya bakalım. Şu A noktanın Y'ye göre yansıması, şu şurası Y idi. Y'ye göre yansıması tam olarak şurasıydı. Yani eksi üçe dört noktası. Bakalım x'imiz üç iken eksi üç olmuş. Y'miz dört iken gene dört değişmemiş. O zaman ne diyeceğiz? Y'ye göre yansımada herhangi bir noktanın y'ye göre yansımasında y'miz sabit kalıyor. Değişen ne? X'imiz değişiyor diyeceğiz. Yani artı iken eksi oluyor. X'in işareti değişiyor. Peki orijine göre yansımada ne oluyor? Şimdi A noktamız burası iken orijine göre yansımamız D noktası şurası oldu değil mi? üçe dört iken eksi üçe eksi dört oldu. Yani orijine göre yansımada da hem x'in hem de x ve y'nin işareti değişiyor. Yani x'e göre bir nokta yansıyorsa simetriğini alırken y, y'nin işaretini değiştiriyoruz. Çok kolay. Y'nin simetriğini alırken tam tersi x'in işareti değişiyor. Orijine göre simetriği aldığımız zaman ikisinin de işaretleri değişiyor. Bilmemiz gereken bu kadar basit. Bu da demin önce anlattığım olayın mantığı. Hadi şimdi soru soralım. Ee, soru soralım diyorum. Soru yapalım. Çözelim bunları. Hemen pratikte hızlı hızlı. üçe beş noktamız var. Şimdi x eksenine göre yansıması diyor bana. Ne yapıyordum? X eksenine göre yansımada x'im aynen kalıyordu. üç noktası, y'nin işareti değişiyordu. beşti. O zaman çat eksi beş yapıyorum. Bu kadar basit. Eksi dörde iki noktasının eksi dörde ikinin O Y eksenine göre yansıması. O Y ekseni neydi? Y ekseniydi bizim. Kafamızı karıştırmıyor burada böyle yazması. Ne yapıyordum? Y'ye göre, Y eksenine göre yansımada x'in işareti değişiyordu. Y sabit kalıyordu. Yani hangisi eksene göre ise o sabit kalıyor. X'e göre ise x sabit, y değişiyor. Tam tersi değişiyor yani. Y'ye göre x değişiyor. Eksi dörttü, artı dört oldu. Y, y noktası aynı kaldı iki.
yediye sıfırın x'e göre simetriği diyor. Şimdi simetrikliğin yansımayla aynı olduğunu ben biliyordum. O yüzden kafam falan karışmıyor. Aynı şeyi yapıyorum. X'e göre simetriklikte ne oluyordu? Y'nin işareti değişiyordu. X, x'im ne? yedi noktası değişmiyor. Y'nin işareti değiştireceğim. Y sıfır. E sıfırın zaten işareti yok. Artı sıfır, eksi sıfır diye bir şey yok. O zaman ben sıfırı gene aynen yazıyorum. Bu kadar. Peki eksi bir, eksi altının orijine göre simetriği. Ne oluyordu orijine göre simetriklik olunca? İkisinin birden işareti değişiyordu. Hem x'in hem y'nin değişiyordu. O zaman eksi bir, bir olur. Eksi altı da altı olur. İkisi de artı. Başlarına yazmama gerek yok zaten. Bu kadar basit arkadaşlar. Yansıma konusu bu kadar arkadaşlar. Dönüşüm geometrisinde öteleme ve döndürme hareketleri de var. Bunları ayrı ayrı derslerde işleyeceğiz. Bu konuda ozan çorumlu nokta com'da öğrenci panelinden bol bol soru çözebilirsiniz. Ne kadar pratiklik yaparsanız o kadar iyi, ne kadar pratik soru çözersiniz o kadar pratik kazanırsınız. Aynı şekilde yardımcı kitaplarınızdan ve ders kitaplarınızdan da olabildiğince soru çözün. Dediğim gibi yansımanın mantığını anlamanız, aynı şekilde öteleme ve döndürme için de bu geçerli olacak ileride anlattığımız zaman. Bunların mantığını anlamanız çok önemli. Burada bilmeniz gereken x'e göre yansıma olunca y değişiyor, y'nin işareti, y'ye göre yansıma olunca x'in işareti değişiyor. Orijine göre yansıma olunca da her ikisinin birden işareti değişiyor. Bunu bilmeniz çok büyük size avantaj sağlayacaktır arkadaşlar. Bu dersimizi burada sonlandırıyoruz. Hepinize iyi çalışmalar.